Dua kulun yalvarmasıdır. Diliyle, gözüyle, gözyaşıyla, elleriyle, ayaklarıyla yalvarır kul. Kulun bu yalvarışı hangi dille olursa olsun, Allah her dili bilir, her derdi anlar. Ama Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği dualar, mesela Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Kur'an'ımızın öğrettiği bir duadır. Muhteşem bir duadır. Anlamını bilelim bilmeyelim muhteşemdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek lisanından çıkan duayı olduğu gibi okumak, olduğu gibi şifadır. Ama duanın dili Arapça olacak diye bir şart yoktur. Yeter ki mümin dua etsin, duayı samimi yürekten yapsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.